Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Venedik'teyiz. Venedik'e geldik. Dün akşam gelmiştik. Bugün gezmeye fırsat bulduk. Hava adeta yazdan kalma. Biz bu ana meydanda, San Marco meydanının oradayız. Biraz video çekip sizlere de göstermek istedim. Tabii acayip kalabalık. Turistik burası biliyorsunuz. Havanın güzelliğini fırsat bilen turistler de tabii atlamışlar, buraya gelmişler. Şöyle göstereyim kısaca. Tabii etraf çok kalabalık olduğu için fotoğraf ve video çok güzel olmuyor. Biraz zoom yapıyorum. Şuradaki binalardaki işlemeleri göstermek istedim. Burada yukarıda kule de var, görüyorsunuz. Şimdi yavaş yavaş San Marco meydana doğru yürüyorum. Çok kalabalık. Ben de yanlış olmasın 2015 ve 16'da gelmiştim. Tabii kalmamıştım o zaman. Bu sefer bir gece konakladık. Dün akşam geldik. Tabii İtalya'nın en turistik yerlerinden birisi olduğu için acayip de pahalı bir yer. Özellikle mesela arabayla gelirseniz otopark 25 Euro'dan başlıyor. 5 saat herhalde. Sonra işte 24 saati falan 45 Euro. Tren ve otobüsle de gelebilirsiniz diğer taraftan bırakıp aracınız varsa. Evet, burası San Marco meydanına yaklaştık şu an. Şöyle size şeyi yakından göstereyim, kuleyi. Burası da o meşhur kilise. Girmek isteyenler şurada kuyruğa girmek zorunda. Biz kuyruğa girmedik. Şu gördüğünüz kuyruğu beklemek zorundasınız. Ana meydanda bu arada şu tarafta bir sahne mi kuruluyor, bir tadilat mı var? Anlamadım. Şu taraf, orada bir kalabalık var.
Evet. Burası o meşhur kilise. Şuradan en azından şuradaki işlemeleri, şeyleri çekeyim. Yakından size daha rahat görürsünüz. Gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel. Biraz daha yukarısını doğru çekeyim. Şurada da var. Evet. Bu şekilde. Şurada da aynı şekilde burada da bir sıra var. Herhalde iki taraftan alıyorlar. Tabii rehberlerle, turlarla da gezebiliyorsunuz. Açıkçası turla gezersiniz bence daha hani bilgilenirsiniz. Demin rehber şu binayı anlatıyordu. Tabii size şunu tavsiye edebilirim. Bu San Marco Meydanı'nda bir şey yemek içmek çok pahalı gerçekten. Özellikle burada işte restoranlar, kafeteryalar olsun. Bir tanesine oturmuştuk. Espresso 12 euro diyordu. Bir kahvaltı yapmışlar. Kahvaltı menüsü. O da 55 euroydu ki bilirsiniz İtalyan kahvaltısı çok zengin değil yani. Genelde kruvasan vesaire tatlı şeyler. Diğer alkoller şeyler de gayet pahalıydı. Yani bir iki sokak ileride aşağı yukarı normal fiyatlara yiyip içebiliyorsunuz. Tabi burası asıl ana meydan olduğu için o yüzden bu kadar pahalı. Evet, şöyle meydanı iyice çekeyim. Görüyorsunuz. Şöyle yakınlaşayım.
Ah, sì.
Şöyle kuleyi çekmek adına. Evet, bu şekilde. Yani Venedik açıkçası şey turlarıyla güzel yani. Bot turları olsun. Gondol birazcık tabii daha romantik ama onların büyükleri böyle motorlu olanlarıyla hem uzun turlar var hem kısa turlar. Onları yapabilirsiniz. Biz yapmadık şu an için ama belki denk gelirse yapabiliriz. Buralarda hediyelik eşya da alabiliyorsunuz. Şöyle ilerleyen ara sokakta mağazalar falan var. Yani şimdilik ana meydan bu şekilde diyebilirim.
Burası tabii hava güzel. Normalde yağmur falan yağdığında biliyorsunuz Venedik'te su basmaları falan oluyor. İnsanlara böyle işte çizmeler, poşet şeyleri falan ıslanmasın diye veriyorlar. Şu an için öyle bir sorun yok. Ama hafif bir esinti var yine. Yani ceket sabah daha serindi, şu an daha iyi. Yani ceket almanız gerekiyor. Onu söyleyebilirim. Şuradan da iyi kulenin tepesini gösteriyorum. Çan çalıyor şu an. Evet, söylediğim gibi bu şekilde gördüğünüz gibi. Daha tabii detaylı gezmek isterseniz işte kilisenin içine işte turlara katılıp veya gondol turu, işte şey turu, kanal turları, onları yapabilirsiniz. Evet. Şu an için kapatıyorum arkadaşlar. Eğer başka bir yerlerde ilginç şeyler olursa orada da sizler için video çekerim.